Ay ay. Abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayız. Bugünkü videomuz sürpriz balon. Şimdi 6 tane balonumuz var. Her birisinin içinde farklı farklı şeyler var. Burada yazı yazdı. Mesela 6. balonu alacaksın böyle.
Üstüne patlatacağız.
Üstüne pat. Ne çıkarsa onu yapacağız.
Taş kağıt makas yapacağız biz.
Sürpriz gibi.
Taş kağıt makas yapacağız.
Ne öyle bir şey yok. Sen de al, ben de alacağım.
Karıştır.
Ayrı ayrı yapın Mahmut.
Ayrı yapın.
Ayrı derken zaten aynı anda yapmayacağız.
Yani sen yap patlat, sonra o yap patlat.
Sadece kağıtları çekeceğiz.
Tamam evet. Neyle patlatacağız?
Çek. Bir kağıt.
İğne getirdim ben.
Ne getirmiş adam?
Getirdin mi bir kağıt? Aldın mı? 1, 2, 3, 4. Aç. Bu el ben son açarım. Öbür el ilk açarım.
4. 4.
4 numarayı patlatıyor kafasına. Bu 5.
Bu kaç? Bu 6. Ay bu 4.
2. Ben 2 numarayı patlatıyorum.
Aman oğlum nerede lan bu? Budur. Bu 4.
4 yeşil. Yavaş kaldır.
Bunu al da. Sen. Şuna bunu. Sen onu al onu.
Ben 2. Aynen. Oha bu nedir? Ay bu ne?
Alamıyorum. Alamıyorum lan gel.
Abi ne olduğunu bildim. Neydi?
Bırak.
Başımızı yıkadığımız şey vardı ya, şampuan. Şampuanlı su kokusundan anladım. İyi bari temizlenir. Başım temizlenir. Bu kağıt mı?
Su bu.
Kağıt Ya abi su çıktı bildiğin.
Bu su. Arkadaşlar bu su.
Son patlatırım.
Şunu şuraya alayım.
Baş gibi su.
Öbür elde ben ilk patlatırım.
Yana aldık bunu. Tamam. Hadi.
İğneyi Ahmet'e ver ilk baş Ahmet.
Sen niye taşıdın bunu, bırak.
Arkadaşlar.
Baş Ahmet. Oğlum 2 numara.
Tamam, bunu üstüne patlatacaksın ya.
Patlatsın. Ha ben mi patlatacağım?
He.
Yo ana patlatacağım. Onu içine koy, onun içine.
Patlamaz sanırsın. Bir yere koyarsan. Bunu üste koyalım. Ya.
Şimdi mami. Mami.
Ahmet benden intikamın kötüsünü alıyor.
Mami ben. <laughs>
Kafana alabilir miyim onu?
Dur al sen tutacaksın.
Otur sen Ahmet, otur, ayakta kalsın.
Dur bak buraya.
Mahmut sen yukarıya çık.
Ha, aynen.
Sen de otur.
İnşallah içime girmez amin. Bak ha kafama döküyor sadece.
Oğlum nereye gelirse böyle yapacağım.
Bak böyle yapacaksın, öyle tutacaksın.
Kafanın üstüne yapacağım.
Ben bakmıyorum.
Abi bana gelecek.
<laughs> Gel git bak. Git oraya, oraya git.
Hadi lan.
Tamam 3, 2, 5 başla. Pat. Hayır.
Ben de ıslandım.
<laughs> Vallahi.
2 bu değil.
Şu.
Turuncu.
Sıçtım sen şimdi ağzına.
Turuncu içinde ne doldurmuştum ben?
Sabunlu su. İşte şampuanlı.
Kardeş. Kardeş.
Abi. Dur. Ver. Wow, çektin mi? Dur. Ver. Wow, çektin mi? Değil mi? Ana. Yapma öyle yok.
Ay. <laughs>
Sabunlu oldum.
Arkadaşlar.
Yüzümü silebilir miyim? Çünkü gözüme sabun girer mi al?
Hayır. Dur ben sileceğim, bekle.
Tamam sil.
Ha, elinle sil. Elin iyice sabunlu zaten.
Hangisini sileyim? Şurada böyle.
<coughs> Saçımı şöyle yapayım işte.
Heh, dur bekle bekle çek.
Tamam, gerek yok.
Tamam.
Sadece gözlere sabun gelmesin.
Şimdi sıra sana döküyorum.
Abi çek. Al.
Ben alırım.
Kağıtları ıslattınız.
Abo.
3
Tamam hadi çek. Bir şey olmaz.
Ben bunu çekiyorum. İlk sana yapıyoruz.
5 aldım ben de.
Tamam.
Bu sefer ilk ben. Abi yemin ediyorum arka arkaya oldu cezalar.
6. 6.
5.
6.
5 tamam.
5 mi?
Mahmut 5.
Şu.
Nedir?
Bu 1.
5. İnşallah bu değildir.
Hayır, 5 aşağıda.
6 bu.
6 mı?
5 yeşil olan.
5 aşağıda.
Yeşil.
5 aşağıda lan. Ben şuraya baksana. Lan hayır.
Yeşil balon Mahmut. Lan yeşil balon 5.
Bu mu?
He.
Hayır 5 mi?
3. Bir eksik yaptım sana sanki.
Hayır kaybettiniz kağıtları.
Sona kadar 3 oluyor.
Yine yok mu?
Orada kalan ne?
2 tane var, onlar da şu ankiler.
Tamam bırak.
Ben 5, son bir tane kalıyor.
Lan tamam patlat.
İyi hadi. Patlat. Nedir ya?
Kalın kafayı.
<laughs> Yaprak.
Ha, yaprak. İyice yapışacak şimdi.
Dur elimi alamıyorum.
Patlat. Ah kulaklarım.
<laughs> Bir de bu hiçbir şey değil ki.
Hiçbir şey olmadı.
Abi toprak ya.
İçinde kaldı. Balonun içinde kaldı.
Boşalt, boşalt. İçindekini boşalt.
Toprak abi bu ne?
Toprak değil, ot.
Hayır hayır benimki toprak diyor. İçinde bir şey kalmadı. Boş yer ya.
İyi.
Toprak abi. Ben sıçtım.
Kaç kalıyor?
Aç bakayım. 1 ile 3 kalıyor.
2 kalıyor.
1 ile 3.
3 mal, 2'yi ben yaptım.
Bekle yine kaybettim. Hay Allah cezanı versin.
Ya Ahmet.
Görünmüyor.
Arkadaşlar iğneyi bulup döneceğiz.
Gördüm. Aha.
Başlat.
Tamam.
Başladık.
Hadi be.
Ya dur, iğneyi alabilir misin?
Hay amına <laughs> ya. İyi yine iyi. Ha, içime atmayacaktı.
Şöyle. İçine atmadım ki.
İçime girdi oğlum.
Düşer tabi.
Vallahi girdi.
Kafandakini çırpma.
Dur. Böyle yapmam lazım oğlum. Dur bir.
Tamam böyle. <laughs> Video sonuna kadar böyle kalacaksın. Ahmet yapma.
Oh mis.
Yapma.
Tamam. Ha seçtim.
Ben de sabunla kaldım.
Şimdi 1 ile 2 3 kaldı. 3'ü ben alırım.
Tamam.
Abi dur gözlerimi kapatacağım.
Arkadaşlar ne olduğunu bilmediğim bir şey dökeceğim şu anda.
Karıştır böyle salla biraz.
Dur bekle.
Herhalde bu sıvı sabun.
Kulaklarıma falan girmesin.
Ben girmesini yapamam ben. Sadece kafana dökeceğim.
Şu kafama dök.
Nereden?
Dök hadi.
Dur. Karıştırıyorum.
Böyle yapmam lazım çünkü.
Evet. Buraya bir şarkı alabilir miyiz?
Dur bekle. Bekle dur.
Dınanın.
Dökecekse dök artık. Dondum var ya.
Sabun vardı içinde bakın.
Ne?
Lan yüzümü sil lan.
Benim eller topraklı, silemem. Şimdi yüzüne de toprak geçer. İstiyorsan sileyim.
Silemeyeceksin. Al şu iğneyi. Abi. Bu diş macunuydu sanırsam en sondaki.
Ana ben beyaz olmuş.
<laughs> Ahmet'in kafasında kağıt kalmış.
<laughs>
Abi bismillah. Buraya üzgün şarkı koyun. Ben her zaman... Dur başlat. Hemen patlatma. Başladı mı? Başla. Ay. Ay.
Abi.
Dondum.
Yes.
Dondum.
Kardeş.
Dondum.
Buna bak buna.
En azından dişlerim fırçalandı. <laughs>
He şimdi onu silmesi çıktı. Su getirmen lazım bize.
Dur bakalım.
Videoyu bitirin.
Sen bitir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bak bak. Ay titrer gibi yap bir. Hadi.
2.
Titrer gibi yap, tamam mı? Titremiş gibi konuş.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuzu umarım beğenmişsinizdir.
Bana mı gel arkadaş?
Ben buna çok abone ve çok beğeni beklerim. Çünkü
Gelmezse bir daha çekmez.
bunda çok kötü şeyler oldu.
Oldu. Yani.
Bayağı ıslandım.
Su, yaprak, ne bileyim kum. Başka ne vardı lan? Sabun vardı.
Dondurma.
Arkadaşlar bunun bir daha gelir mi bilmiyorum ama bu video çok beğeni gelmesi.
Beğenirseniz seri yapacağız.
Evet yani 1, 2, 3 gibi falan.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, özellikle de Mahmut ve Ahmet kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan mıydı? Instagram'dan da Mahmut ve Ahmet olarak takip etmeyi unutmayın. Ben bile takip ediyorum. Hoşçakalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.